Gece görüş kamerasını duymuşsunuzdur. Bilim insanlarının uzun uğraşlar sonunda ve elbette pek çok teknolojik gelişmenin birleşmesiyle ulaşılmış ileri düzey bir cihaz. Halbuki bu cihazın daha karmaşık ve canlı şekli binlerce yıldır pek çok canlıda var ve kullanılıyor. Kediler buna güzel bir misal. Hayranlıkla izlenen gece görüş kamerasının karşısında şarjı bitmeyen, canlı ve yaşadıkça yenilenen göz hangi laboratuvarın ürünü acaba? Ya da hangi bilimsel çalışmaların sonucu? Yoksa yaratıcının mucizesi çok ortada olduğu için dikkatlerden mi